Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Real Madrid ve Barcelona'nın şey iki bin on beş iki bin on altı kapışmasını izleyeceğiz. O zaman herkes hazırsa videoya geçebiliriz.
El Clasico başlıyor. Herkese iyi seyirler. Bravo. Oyun devam etti. Şimdi Neymar. Suarez solunda. Neymar gitti. Neymar çevirdi. Suarez vuramıyor. Suarez. Golle burun buruna. Neymar ve Messi. Messi geliyor. Messi vurdu. Top dışarı gitti. Pepe, Rakitic. Şimdi araya o girdi. Rakitic vuracak mı? Vurmadı. Sağ taraf Suarez içeri. Pepe, Rakitic vurdu. Kaleci çıkardı. Her zamanki duruşu. Ronaldo geliyor. Ronaldo, top dışarı gitti. Cristiano Ronaldo. Iniesta'dan pas. Neymar. Neymar içeri gönderdi. Arka tarafa geldi. Dani Alves vurdu. Top dışarı gitti. Dani Alves. Neymar aradan Messi'ye müthiş pas. Lionel Messi yerden Suarez'e. Luis Suarez. Messi. Messi, kaleci Navas. Rakitic gönderdi. Kafa vuruşu, gol! Gol! Barcelona'nın golü geldi. bir sıfır önde Barcelona. İşte Pique, kafa ve gol.
Neyse yine de yeneriz.
Marcelo, Marcelo gidiyor. Marcelo şimdi sağ tarafa bıraktı.
Çünkü maçın nerede biteceğini biliyoruz.
Kroos yerden içeri. Bir voley ve gol! Benzema! El Clasico'da cevap Benzema'dan. Barcelona bir, Real Madrid bir. Çok iyi geldi Real Madrid. Marcelo getirdi. Kroos çevirdi. Benzema. Golde aslan payı Marcelo'ya. Lionel Messi. İyi pas. Suarez vurdu. Suarez, top dışarı gitti. Luis Suarez. Bir kez daha geliyor Real Madrid. Cristiano Ronaldo. Bale. Bale ve gol! Geri dönüyor Real Madrid. Burada karar faul.
Marcelo yine gitti. Marcelo. Marcelo pası verdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo! Direğe çarptı, dışarı gitti. Arda. Suarez. Hakem kartıyla geldi sarı kart. Ve kırmızı kart. Ramos. Suarez'e yaptığı hareket. Sarı kartı olan Ramos'un Suarez'e yaptığı hareket. Carvajal süratle gitti. Hese bıraktı. Şimdi Gareth Bale ortasını yapıyor arka tarafa. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo! Cristiano Ronaldo! Real Madrid bu kez iki bir önde. on kişi Real Madrid. Camp Nou'da iki bir önde. İşte Gareth Bale. Ronaldo ardından gol vuruşu. Pique, Benzema, Ronaldo. El Clasico'da son düdük çalmak üzere. Real Madrid kazanıyor. Camp Nou'da Real Madrid kazanıyor.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Ron-, e, benim anlatmaya çalıştığım şu: Ronaldo'nun olduğu her maçta Ronaldo hep kazanıyor. Görüşürüz.